Son zamanların en popüler oyunu Elden Ring. Bir boss öldürmek için kıçınızı yırttığınız bu oyun geçtiğimiz haftalarda Twitch'in içinden geçti ve bununla ilgili içerik çıkarmayan bir YouTuber kalmadı. Ben hariç. Sıra bende. Sıkıntı şu ki ben bir oyun geliştirme kanalıyım. O yüzden sadece oyun oynayıp kurtulamam. Kendi Elden Ring'imi yapmam lazım. Ama öncesinde Öncelikle Unreal'dan yeni bir proje açıyoruz ve her zamanki gibi robot adamımız önümüze geliyor. Şimdi önce animasyonlara girmek istiyorum. Kanalda içerik için hazırladığım tüm oyunlarımda stilize low poly modeller kullanmıştım fakat bu oyunun gerçekçi görünmesini istiyorum. Böyle bir grafik yerine bununki gibi grafik çok daha uyacaktır konseptimize. Gerçekçi bir görünüm e tabi gerçekçi animasyonlar da gerektiriyor. Maalesef bir animatör değilim ve bildiğiniz üzere animatörün olmadığı yerde para konuşur. Maalesef animasyonları alınca her şey bitmiş olmuyor. Basit birkaç animasyonu oynatmak kolay olsa da yapmak istediğim oyunda daha komplike mekanikler olduğu için yaklaşık iki üç saatimi sırf bu animasyonları kodlamakla geçirdim. Daha sonrasında ise Elden Ring oyunumuzun ana karakterinin robot adam olmasını istemememden dolayı karakteri bir şövalye ile değiştirdim. Eline de kalkanıyla kılıcını verince misler ötesi oldu. Bu arada animasyon testi esnasında yuvarlanma yeteneğine bir cooldown vermediğim için röportaj sırasında Warwick'e dönüşen abimiz gibi bir şey çıktı ortaya.
Bana hesap vereceksin. Ne yaptın sen? Daha hızlı kaç. Artık kokunu tanıyorum.
Neyse ki düzelttim onu da. Animasyonlar en basit haliyle hazır. Yalnız e, bir şey fark ettim. Ben karakteri kodluyorum, böyle animasyonlar falan süper gidiyor ama bu level ne oğlum? Bana bir level tasarımı lazım ama öyle bir şey istiyorum ki gerçekten profesyonel gözükmesi lazım. Ve ben bunu yapabilecek bir adam değilim. Z- zaten adam da değil. Neyse. Bunun için bizim The Book of Yorick oyunumuzun level tasarımcısı olan Tolunay şefimi arama kararı aldım.
Alo.
Alo, ben Elden Ring yapıyorum abi.
Hı hı.
Level lazım.
Hı hı.
Ve üç gün içinde.
Hmm.
Tamam.
Görüşürüz.
Ve böylelikle level tasarımı süreci de başlamış oldu. O sırada ben de kendi işime devam ettim. Yürüme, yuvarlanma ve sıçrama animasyonları tamam olsa da combo ile vuruş animasyonları yoktu. dört adet komboluk bir vuruş serisi kodladım. Yani vurmaya devam ettiğiniz sürece farklı saldırılar yapıyorsunuz. Yarıda keserseniz de en baştan başlıyor vuruşlarınız. Artık karakterimiz çiçek gibi oldu. Şimdi ise sıra boss'ta. Yalnız boss'un böyle sağlam bir abi olması gerekiyor. Bakın abi Elden Ring boss'larına, önünde diz çökesiniz geliyor lan.
Maşallah var oğlum hepsinin. Benim de böyle bir modele ihtiyacım var ve nerede bulacağımı çok iyi biliyorum. Epic Games iki bin on altıda Paragon isminde bir oyun çıkardı ve iki bin on sekizde ise tüm sunucuları kapattı. Hemen ardından milyon dolarlık asetlerini de Unreal Engine topluluğuyla ücretsiz bir şekilde paylaştı. Bu arada gerçekten çok kral hareket. Boss için gereken modeli burada bulabileceğimi düşünüyordum ve buldum da. Senin ben şeklini şemalini. Harika! Hayalimdeki boss'a biçilmiş kaftan. Şimdi kendisini sadece model olmaktan kurtarıp kodlama zamanı. Bir süre uğraştıktan sonra boss'un da temellerini attım. Alana girdiğimizde önce anasına küfretmişiz gibi kudurup bağırıyor. Sonra üstümüze koşmaya başlıyor. Belirli bir mesafeye gelince de bize yaklaşmak için üstümüze zıplıyor. Ayrıca bu zıplamadan sonra yere düştüğünde yer sarsılıyor ve şu an olmasa da ileride bu sarsma bize hasar veriyor olacak. Daha sonrasında boss ezme yeteneği ekledim. Yakınımıza girdiğinde zıplayıp bize elleriyle ezmeye çalışıyor. Bu vuruş oyunun en önemli mekaniği diyebilirim çünkü boss'u sersemletebildiğimiz tek mekanik bu mekanik. Eğer ki boss tam bizi ezmek için zıpladığı vakit ona doğru mouse sağ kliğiyle özel saldırımızı yaparsak boss birkaç saniyeliğine sersemliyor. Bu yetenek de beni yeterince tatmin etmediği için bir de taş fırlatma yeteneği ekledim. Belirli bir uzaklıktayken tamamen rastgele zamanlarda boss yerden taş söküp bunu üstünüze fırlatabiliyor. Bu taş da tabii size çarparsa sağlam bir hasar koyuyor ama dodge atması çok da zor değil. Ayrıca fark etmişsinizdir. Tüm bu vuruşların yanında bir de boss yeterince yakınımızdaysa kafamıza eliyle de vurmaya çalışıyor. Bir de Elden Ring'den çarptığım U I şemasını kendi oyunumda da uyguladım. Alt tarafta boss'un canı, sol üstte de kendi karakterimizin canı bulunmakta. Tabii bunlar böyle düz kalmayacak, herkes rahat. Ha bu arada boss'umuzun adı abone olmadığı için taşa dönüşen adam. Ben sadece karakteri değil, düşmanı da hikayeleştirmeyi severim. Böylelikle oyuncu düşmana da daha çok bağlanıyor. Hemen kendisinin bir hikayesini dinleyelim mi?
Hayatının yarısını YouTube'da video izleyerek geçiren normal bir adamdım. Bir süre önce Atom isminde bir kanal keşfettim. Oyun yapımı ile ilgili videolar çekiyordu. Videoları hoşuma gitmesine rağmen like atmıyor ve abone olmuyordu. Bir gün gece rüyamda Atom'u gördüm. Önce beni yemeye geliyordu. Daha sonrasında ise taşa dönüşüyordum. Sabah uyanıp aynaya baktığımda gerçekten taşa dönüştüğümü gördüm adamın. Eskiden çocuklarımla güzel vakit geçirir, karımla durmadan sevişirdim. Şimdi ne çocuklarım bana bakıyor ne de karım. Bir başıma kaldım. Patronum beni işten attı. Neymiş efendim, şirketin kapısından sığmıyormuşum. Üstelik parmaklarım o kadar büyüdü ki YouTube'dan Enes Batur izleyemez oldum. Bir türlü tıklayıp giremiyorum kanalına ve bu beni çok üzüyor adamım. Siz siz olun, benim yaptığımı yapmayın. İki saniyenizi ayırarak Atom'a abone olun ve ömür boyu mutlu olun.
Şimdi bütün mekanikler güzel ama oynadıkça her şey çok düz hissettiriyor. Geçen hafta köpek gibi Lost Ark oynayan biri olarak boss savaşı kültürünü biraz daha özümsediğimi söyleyebilirim. Ne düşünüyorsunuz bilmem ama bence Lost Ark'ın boss savaşları bayağı iyi tasarlanmış. Kendi yaptığım boss'u ve Lost Ark bosslarını yan yana koyunca çok önemli bir eksiğin olduğunu fark ettim. O da phase denilen boss aşamaları. Yani bilmem kaç canı düştüğünde boss'un girdiği tripler vesaire işte. O zaman ben de boss'uma iki aşama yapayım dedim. İlkinde boss arenanın en ortasına ışınlanıyor ve etrafında kırmızı bir kalkan açılıyor. O sırada asla hasar yemiyor ve hareket etmiyor. Üstelik bir de canı doluyor. Bu aşamada boss'un etrafında üç renk top çıkıyor. Bunlar sarı, kırmızı ve mavi toplar. Sarı topa değerseniz canınız on eksiliyor. Kırmızı topa değerseniz direkt mefta oluyorsunuz. Yani tek yiyorsunuz. Mavi toplar ise toplamanız gereken toplar. Toplamda on adet mavi top çıkıyor ve üç tanesi dıştaki kırmızı kalkana değerse boss size tek atıyor. Eğer mavileri toplarsanız bir süre sonra ilk aşama bitmiş oluyor. İkinci aşamada ise boss yine ortaya geçip can doldururken yeri sarsmaya başlıyor. Boss her yeri sarsmasından önce yerde karakterimize yakın bir mesafede sarı bir alan beliriyor. Boss yere vurana kadar o alana girmezsek mefta oluyoruz. Girersek hiçbir sıkıntı yok. Daha sonrasında ise boss'u tamamen öldürebiliyoruz. Yani başka aşama yok. İki aşamada boss yirmi cana düştüğünde başlıyor. Şimdi boss istediğim gibi oldu ama karakterde gözüme çok batan bir şey vardı. Haç nedir kardeşim? Seri getir oradan Osmanlı armasını, tak pelerine. Oh! Çal marşı baba!
Alo.
Alo. Hah, e, bitti mi abi level?
Bitti.
Harbi mi?
Hmm.
Adam ama.
Görüşürüz.
Ben bütün bu kodları yazarken Tolunay şefim de arka planda level'la uğraşıyordu biliyorsunuz. İlk deneme sürümünü attı ve level'a eridim.
Gerçekten beklediğimden çok daha iyi bir level tasarımı yaptı Tolunay. Tek hoşumuza gitmeyen kısım bu level'ın başındaki karlardı. Çünkü yerde sadece bir kar texture'ı vardı. Biz de onu harbi harbi kar yaptık. Giderken böyle izler falan çıkıyor. Mis. Tabi fark edersiniz ki yerde yuvarlanınca sırtımızdan iz çıkmıyor. Neden mi? Çünkü bir Osmanlı askerinin sırtı yere gelmez. Hadi eyvallah kardeşim. Karakteri level'a atınca her şey yerine oturmaya başladı fakat boss'un boyutu level'a göre çok küçüktü. Tam level'ı küçültelim diyorduk ki Tolu şefim şöyle bir şey söyledi.
Abi bunu biraz büyütebilir miyiz ya bu boss'u?
Artık boss'umuz öncekinden çok daha büyük ve çok daha seksi. Tabi boss'un büyüklüğünün getirdiği seksilik beraberinde bazı sorunları da getirdi. Boss küçükken çok daha rahat savaşabiliyor ve hamlelerinden çok daha rahat kaçabiliyorduk. Boss'un boyutunun artmasıyla beraber her şey aşırı zor hale geldi. Bu sebeple sağ klik ile yaptığımız saldırıyı uzun menzilli yaptım fakat bu da yeterli olmadı. Bununla beraber iki tane de karakter yeteneği kodladım. Q yeteneği kutsama. on beş saniyede bir kullanabildiğimiz bu yetenek kullanıldığında karakterimize üç saniyelik ölümsüzlük ve bir nokta üç katı kadar hız verir. Lakin bu ölümsüzlük boss'un tek atma aşamalarında işe yaramaz. E yeteneği hortum. yirmi beş saniyede bir kullanabildiğimiz bu yetenek kullanıldığında baktığımız yöne doğru bir hortum çıkarır. Hortum boss'u kendinizden uzaklaştırmanız için en önemli yetenektir. Bu yeteneklerle beraber oyun çok daha oynanabilir hale geldi ama bu tarz oyunların olmazsa olmazı yani can iksiri eksikti. Onu da ekledim fakat zor olması açısından toplamda dört adet verdim. dörtten fazla iksir kullanamıyorsunuz yani. Artık tüm savaş mekaniklerimiz oturdu fakat boss'un girişini level'a bağlamadım. Onu da küçük bir sinematik yaptıktan sonra oyunun seslerini ekleyip tatlı bir ana menü ekledim. Bununla beraber Tolu şefimin yaptığı cam barlarını ve oyun sonu kazanma veya ölme ekranlarını da oyuna ekledim. Ayrıca oyuncuların speedrun atıp bu rekorları Discord sunucumuzda paylaşabilmesi için de bir boss öldürme sayacı ekledim. Bu sayaç ile oyuncular boss'u kaç dakikada öldürdüğünü görebilecek ve rekor kırmaya çalışabilecekler. Artık oyunumuz hazır. Bu arada oyunun oynanışına geçmeden önce oyunun indirilebilir olduğunu söylemek istiyorum. Videonun açıklama kısmından oyunu bedava bir şekilde indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ise oyunu baştan sona bir oynayalım.
Efendim ilk defa böyle bir oyun yapmayı denedim. Umarım beğenmişsinizdir. Her neyse artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like'larınızı ve aboneliklerinizi, hatta bir de yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.